Kapıkule sınır kapısında şüpheli bir tır, Edirne Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü'nde görevli gümrük muhafaza ekiplerince Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptığı andan itibaren takibe alındı. Bebek bezi taşıyan tırda yapılan X-ray taramasına yükün arasında farklı yoğunluklar olduğu görüldüğünden dolayı bu alanlar X-ray operatörlerince işaretlendi. Arama hangarına alınan araç narkotik dedektör köpekler eşliğinde detaylı bir şekilde arandı. Dedektör köpeklerin tepki vermesi üzerine bebek bezi kolilerinin arasına gizlenmiş paketlerden alınan örnekler uyuşturucu ve kimyasal madde tespit cihazıyla analiz edildi. Ele geçirilen maddelerin esrar, kokain ve ekstasi olduğu tespit edildi. Gümrük muhafaza ekiplerince gerçekleştirilen operasyon sonucu yüz kırk bir kilo üç yüz yirmi dört gram esrar, iki yüz doksan altı kilo üç yüz elli altı gram ekstasi ve dört kilo yedi yüz altmış dört gram kokaine el konulurken aracın sürücüsü gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma Edirne Cumhuriyet Başsavcılığınca devam ediyor.